Değerli arkadaşlar merhaba. Bir başka Tinkercad videosuyla karşınızdayım. Bugün Tinkercad Basic Skills denilen, yani basit temelli öğelerin nasıl yapılacağını göstereceğim. Daha önceki videomda bir yüzük yapmıştık, kalp yüzük. Şunu Simple Heart Ring diye. Şimdi ikinci olarak basit bir şekilimiz var. Diamond Ring, yani bir pırlanta yüzük yapacağız. İlgili kısma gelmek için öncelikli olarak tinkercad.com sitesine giriş yaptıktan sonra bir hesap kaydı oluşturup giriş yapmanız lazım. Sonra öğren kısmına tıklamanız lazım. Öğren kısmına tıkladıktan sonra 3 bölüm yer almakta. Starters, dersler, projeler diye. Biz dersler kısmına tıklıyoruz. Tüm dersleri gör diyoruz. Ve basit temelli şekillerimiz karşımıza çıkıyor. Sırayla yapıyoruz. Bir sonraki videolarımızda diğer derslerimizin diğer şekillerini yapacağız. Şimdi Start'a başlayarak bir Diamond Ring, yani elmas yüzük yapmaya başlayalım. Sol tarafta nasıl yapacağımıza dair ibareler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bir yüzük yapmamızı istiyor. Diyor ki bir diamond şeklini work çalışma düzeninin içine atmamızı istiyor. Sembollerden bulabiliriz. O şekilde yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım bulabiliyor muyuz temel şekillerde. Evet, elmasımız burada mevcut. Şu şekilde atalım. Tam olarak yerleştirmek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık turuncu kısımlar mevcut değil. Şimdi devam ettik. Diyor ki while holding the shift key on the keyboard, yani shift tuşuna basarak diyor, bunları küçültüp büyütebilirsiniz diyor. Boyutunun ne olmasını istiyormuş? 13 milim, 13 milim. Bizim şimdi mesela bu tür şekillerde ölçümleri yapabilmek için şu iki ibarenin uzunluğuna bastım köşelere. Bakın görüyorsunuz burada santimler çıktı. 20 işte milimetre veya santimetre cinsini, artık cinsiniz neyse 20. Şimdi tıkladım. Burayı 20 yerine 13 yapmam istiyor. Sonra şuraya da tıklayalım. Buraya da 13 yapalım.
Ve 13 olarak ayarladık. Şeklimizi bu sefer elmasımızı şu çalışma alanının içine atalım. Evet. Biraz daha düzeltmemiz gerekiyor. CTRL Z yaptım. Attım. Bu ölçünün de ne olmasını istiyor? Demek ki daha mı kısa? Evet. 13 13 yaptıktan sonra yüksekliğinin ölçüsünü vermemiş maalesef ki. Çalışma alanının içine bu şekilde atıyoruz. Tamam. Evet, oldu diyelim. 0'a 0 yapmamızın gereği yok. Şimdi bunu yukarı kaldırmamızı istiyor. Şeklimizi aldık. Evet, yukarı doğru kaldırıyoruz. Evet, şimdi şöyle üst kısmına taşıyalım. Oldu mu? Biraz daha içeri aktarmamız lazım. İçeri aktarmam için şu şekilde bir çalışma yapıyorum. Biraz sola. Evet. Kapatırsak çalışmam artık bitmiyor. Bir elmas yüzük yaptık. Evet. Çok güzel gözüküyor diyor. Şimdi next dedikten sonra evet, yıldızlarımız çıktığına göre başarılı bir şekilde bir diamond ring yani elmas yüzüğü yaptık. Eğer burada elmasımızın rengini değiştirmek istiyorsak nesneyi seçtikten sonra sarıya tıklayabilirsiniz veya diğer başka renkleri seçme şansınız sahipsiniz. Bakın bunda şeffafa bastım, biraz daha pırlantaya benzedi. Bunu o zaman biraz pırlanta renginde seçelim. Şu şekilde beyazı griye yakın bir şey olsun. Evet, görüyorsunuz. Hatta beyaz bile seçebiliriz. Şöyle, evet. Şimdi ikinci kısmı olan alt kısmı da seçelim. Katı. Bunu ne yapalım? Biraz griye yakın olsun. Beyaz altın olsun. Ve pırlantamız artık yapılmış oldu.